Şimdi merhabalar. Arkadaşlar, İllaoi videosu zaten istenmişti. Ben de bu videoyu çekerken yeni bir seri başlatayım dedim. Arkadaşlar, top lane'de yeni char'lar deneyeceğiz. Yeni char'lar öğrenmeye çalışacağız. Ve bu da İllaoi ile olsun dedim.
Ben dersimi seve seve değil,
Dediğim gibi hem istediniz ananı. Gel bir tane daha. Gel gel gel. Q basmaya geleceksin sen. Yakala şu çocuğu. Kesemeyeceğiz mi yoksa? Tam base dönse bile olur. Çık abi. Base dönmezse zaten ben bunu keserim. Çaylarınızı, kahvelerinizi, osunuzu, busunuzu, her şeyinizi hazırlayın. Müthiş bir video olacak. Şimdi W'muz pasifimiz de çalışıyor. Yani W bastığınız zaman ahtapot kolları da vurabiliyor. Öyle biliyorum. Sen öldün bu arada, haberin olsun.
hareket her şeydir.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu char'ları bilmiyorum. Tamam, bir farm kaçırdık. İkinciyi kaçırmasak çok güzel olur. Ya. <laughs> Arkadaşlar. Gel.
Şimdi
Tamam, hem flash'ını aldık. Şöyle. Hem de kill'imizi aldık. Oo, tahriple girmişiz. Bunu şimdi fark ediyorum. Hemen kulesindeki o şeycikleri de alalım. Oh.
benim için hakikat değerlidir.
Oh. Çıtırından böyle. Çıtırından. Bir tane de W basayım. Gayet iyi. Şu an gayet iyi gidiyoruz. R-, bu arada İllaoi güzelmiş arkadaşlar. Yani hep bir ön yargım falan vardı bu çara ama sen sen hasarı ye kankacığım. Base dönsem mi? Bence döneyim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz açgözlülük bize hiç iyi gelmiyor.
Bazı şeyleri doya doya öğretmek gerekir.
Şurada bir base'imizi atalım.
Boyutuna gel.
Atmaya da biliriz. Dal bana. Ölmüş olman lazım.
Amınıza korum.
Aynen öyle. Tutuşturunu da aldık. Karşımızda üç yüz K Warwick var arkadaşlar.
Yerinde sayamazsın.
Açgözlülük bize iyi geldi bu arada farkındaysanız.
Öğren.
Ay. Arkadaşlar, o arabaları kaçırıyorum ya. Bunun bir şerefine bir on like yaparız ya videoyu. Ne diyorsunuz? Yaparız yaparız.
Bir şeyi sevmezsen yok ederim.
Hadi yaparız. Oğlum Q gel lan artık.
Bir şeyi istersen elde ederim.
Ölebilirim ha. Gelme git. Şimdi koridorumuza tekrar geldik. Arkadaşlar, aldığım itemleri görüyorsunuz.
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Warwick'e mecbur bunu almam lazım. Mahvolmuş almadan zaten bu çocuk bizi... Ne yapacaksın oğlum sen bana ya? Hah.
Sen de yok olacaksın.
Öldün bu arada. Oradan çıkarsan ölürsün.
Hareket Kımılda ya da
Slow'u da yedi. Peki, peki. Çizmem olmasına rağmen benden bir tık daha hızlı. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Ben burada lane'i freeze diyeceğim. O zaten mecburi bir şekilde buraya gelecek. Kanka, oğlum sen ölmeyi bayılmak mı sandın ya? Sen ne sandın ya bu? Git.
Cebulos.
Sıra sende. Sıra sende, kaçamazsın. Güle güle. Arkadaşlar bu çar, bu çar, bu çar dengelenmeli, mengelenmeli. Bir, bir şey yapın şu çara ya. Ya bir şey yapın şu çara ya. Böyle çar mı olur arkadaşlar? Saçma salak bir çar. Bir de plate'imizi alalım. Kara baltayla başlayacağım. Dediğim gibi itemleri bilmiyorum arkadaşlar. Çar öğreniyorum şu an. Ye kanka şunu.
Arzularının peşinden git.
Ben sana biraz daha şöyle vurmaya devam.
Kımılda!
Çok güzel hasarını yedin sen. Ben bir güzelinden bir base döneyim. Çizmenin parçasını almış olsaydı çizmeyi bitirirdim direkt. Oo, uh, arkadaşlar bu var ya, of of of. Direkt ışından atacağım. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Dümdüz ışından. Selamun aleyküm. Ne haber? Kankacığım sen artık yani bu lane'de barınman birazcık zor. Ama barınırsan da ne mutlu sana yani. Şimdi kule... Ulan nasıl tutmadı? Bak çektiği canı görüyorsun değil mi? Ye kanka. Ye kanka. Ben bu hasarları yiyeyim. Bu benim için çok bir sorun teşkil etmiyor. C S'de öndeyiz. Şuraya bir tane totem. O Kha'Zix bir daha buraya gelmeyeceğini anlamıştır. Arkadaşlar bu oyunu erkenden bitireceğiz bu arada. Yani dümdüz winlik maç.
Öyle boş boş duruyorsun.
Ziggs videosu var. O yolda. Aynı gün çekiyorum bu videoları. Siz bu videoyu izlerken Ziggs videosu üstünden bir gün geçmiş olacak. Ve sen kankacığım.
Hepimiz kaybolmuşuz.
Peki.
Gözlerimizde bir perde. Kaderine doğru kulaç atmaya
Öldün ki sen. E ulti basacağım. Bir yaklaşırsa E ulti basacağım. Çünkü e, ben Illaoi'ye karşı oynadığımda adamlar bana E ulti basıyordu. Direkt ben mal oluyordum. Oğlum düz vuruş atmadın ki sen bana.
Bazen Kırarım. Ve
Arkadaşlar ben malım. C S'de bana yaklaştı ama level'da yaklaşamadı. Bu çocuk.
Sırta dersini alacak.
Burada lane'i freezelemem şart artık. Şartlaştı. Başka, arkadaşlar bize bir şey geliyor. Yavşal, yavşa, yavşıyorlar. Evet. Türkçeyi unuttuk. Şimdi düz vuruş, düz vuruş ve düz vuruş.
Biz tek ruh değiliz, binlercesiyiz.
Gel, görüyorum seni. Aldığın itemler hiçbir işine yaramayacak bu arada. Seni lal edeceğim. Kal orada. Ama lane bayağı bir ona itiyor yani.
Koşmaya çalışıyorlar.
Tamam. Hop. Ve hop. Şimdi şu kule diplerinde kalayım ki sen her yaklaştığında seni bir lal edeyim ben.
Rehavet en dünya hayallerinin peşinden koşanlara
Vur kanka. Tamamdır. Öldün sen. Ya yine aynı durum olmasın da ne oluyorsa olsun. İyi mi kötü mü? Bence çok kötü oldu bu. Ben orada ölür sandım. Arkadaşlar bir vuruşu ya şu ne işe yarıyor? Şu çivili zırh ne işe yarıyor? Dakika on ulan on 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 delirtmeyin ulan beni. Arkadaşlar bu seriden sonra şimdi kill almadan oyun kazanma serisini yaptık. Bir de farm almadan oyun kazanma serisini yapacağız. Çok garip bir video olacak. İlk başta ondan bir bahsedeyim. Çok zor bir video olacak özellikle bizim için ve bunu Teemo ile çekmeyi düşünüyorum. O yüzden sen ne yapıyorsun?
Durgun okyanusta fırtınalar koparacak.
Tamam, şimdi ben bu lane'i itmeyeceğim. Sen de o köpek gibi geleceksin buraya. Ahtapot kollarıyla oynatmıyor bizi farkındaysanız. Bizim ahtapot kollarıyla oynamamız lazım. Ama oynayamıyoruz. Çünkü oynatmıyor. Şuna bir tane düz. Şuna da düz.
Bazı ilahlar
İlla geleceksin kardeşim. Lane bana itiyor. Lane bana itiyor. Ben burayı tutarım. Geldin geldin. Gelmedin sen bilirsin. Arkadaşlar şimdi size bir anımı anlatacağım. Çok çok saçma bir anıdır bu arada. Şimdi ben zamanında küçükken Olaf oynuyordum, tamam mı? Böyle Olaf main'dim.
ekmeğimi bölerim, rakibimi döverim.
Neyse bu LoL oynuyordum ama bir kere bak on maç oynadıysam Olaf'la bir maç kazanamamışımdır. O zamanlarda çok küçüktüm. Yani şu an yirmi iki yaşındaysam o zamanlar on dört.
İşte
Öldün sen. Kaybol. Ulti basacaktı. Neyse arkadaşlar. Şimdi Warwick gibi oldu. An- onu anlatacağım. Ee, kekolar mekolar falan vardı böyle, tamam mı? Bana dik dik bakıyorlardı. Annem de bana demişti ki git çöp at. Ben de tamam gideyim falan ama nasıl böyle oyunu kendime o zamanlar şey yapıyorum. Oğlum Oyunu o zamanlar kendime böyle namus meselesi haline getirmişim. Bir, bir görseniz dersiniz yani ne anlatıyor, ne yapıyor bu? Neyse, çöp atmaya gittim ben. Bu üç beş keko bana kurulmuş, tamam mı? Böyle duza oturuşuyla, ellerinde böyle sigarayla migarayla bana dik dik bakıyorlar. E, nerede olduğunu da söyleyeyim. Esenyurt arkadaşlar. Esenyurt'u çok iyi bilirsiniz yani. Artık orada yaşamıyorsanız bile oranın içini haberlerden haberlerden bilirsiniz. Bunlar bana dik dik bakıyor, tamam mı? O zamanlarda duba gibiyim. Herkesi dövebileceğimi falan düşünüyorum.
Neşesinde saklı.
Bunlara döndüm, şey dedim. Ne bakıyorsunuz lan dedim böyle. Bunlar da birbirine baktı böyle. Sen dalacaksın bana. Öldüm. Tamam, en azından kilimi çıkardım. Ne bakıyorsunuz lan dedim bunlara. Bunlar birbirlerine baktı arkadaşlar, tamam mı? O an anladım ben dayak yiyeceğim. Çünkü elemanlar böyle sıska, hani tek kişi gelse döveceğim elemanı. Adamlar böyle üç beş kişi. Bir de bunlar bir ıslık çalınca çoğalıyor moğalıyor falan, o olayları biliyorsunuz. Arkadaşlar bunlar beni bir dövdü. Ama var ya, böyle bir iki dakika dayak yedim bunlardan böyle. Aldılar aralarına beni. İki dakika ben bunlardan <laughs> güzel bir dayak yedim. Sonra bunlar herhalde hızını alamadı. <laughs> Geldi bir de ekstra çöp kutumu kırdılar arkadaşlar. O canım vefakar cefakar anam o çöp kutusunu ne emeklerle almıştı biliyor musunuz? İşte arkadaşlar siz siz olun. Küçük yaşta kekolara bulaşmayın. Büyük yaşta hiç bulaşmayın. Sonra silah milah falan çıkartıyorlar. Yani Allah korusun çok farklı sonuçlar olabilir. Yani Esenyurt gibi. Sonra o çocuklarla arkadaş falan olduk. Böyle zamanlar geçti. İşte atıyorum ben on beş yaşında dayak yediysem bunlarla on sekiz yaşında arkadaş falan oldum. Ama var ya, bunlar beni her gördüklerinde dövüyor arkadaşlar. Nasıl dövüyorlar? Ya bir kere ne bakıyorsunuz lan dedim. Adamların alayı kuruldu bana yani. Senin ağzını yüzünü var ya. Ya o tutuşturu niye atıyorsun ki? Tutuştur atmasan belki keseceğim ya seni. Kardeşim, güzel kardeşim. Bakın daha demin anlattığım olayı yaşadım arkadaşlar. Farkındasınız değil mi? Oyun mide taşındı. Oyun arama döndü arkadaşlar. Ve tekrar diyorum, Ziggs videosunu izlemediyseniz bu videoda söyleyeyim. Arkadaşlar çocuk bakıcılığına geldim. O yüzden kendi evimde değilim. Çocuğu da birazdan atarım. Atarım dediğimde editte koyabilirsem koyarım.
Çünkü birazcık hırçın bir çocuk bu. Şimdi diyeceksin, hepiniz bir bebeği söylüyorum sanıyorsunuz. Ama hayır arkadaşlar, kendi evimde de, çocuk bakıcılığı yaptığım evde de fenasal bir böyle kedi düşkünlüğü var. O yüzden bu kedi düşkünlüğü bizim başımıza var ya çok fena bela olacak ya. Harbi diyorum. O kadar tatlılar ki. Ya aslında köpekler de, bak bakın köpekleri çok daha fazla severim biliyor musunuz?
Her şey harekettir.
Oğlum.
İlerlemeye devam. Kader
Oğlum bırakın artık. Ulan siz niye üç kişi çullanıp çullanıp duruyorsunuz bana? Delirtecek beni ya adamlar. Hayır, çarı öğrendim. Ama sorun şu. Hani tek başlarına gelmiyorlar. Şimdi bir gözüm tapta. Tamam, o zaman tapa çıkabiliriz biz. Senin ulan var ya. Neyse, o kuleni ben her türlü alacağım. Köpek gibi vereceksin o kuleyi. Çok sinirimi bozdu şu an var ya, böyle çullanıp çullanıp geliyorlar. Ulan keko olayını anlattık. Keko gibi çullanıyorlar kafamıza. Gel. Hatta gelme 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 tamam. Aa, hmm.
Hayat dediğin deli bir fırtına.
Bölme. Bölmesin ya arkadaşlar. Biz tek başımıza alalım. Ay senin... Neyse. Arkadaşlar yok. Yok, burada bir kez daha öldük herhalde. Dört kişiler çünkü burada.
İyiye ulaşmak için hakikat. Sadece iyiye
Gel buraya. Bu bir. Gel, sıra sende. Sıra sende. Bu iki. Başka kim var? Bir tane de F F verilirse dadundan yenmez mesela. <laughs> Mesela yani mesela. G G diyorum. Bir tane A F K'ları var çok büyük ihtimal. Bakın şimdi nasıl bir anda F F veriyorlar. İzleyin. E hadi. Hadi bozma beni. Hadi hadi. Hadi oğlum. Şimdi. Kha'Zix.
Yıldızları sinemaya geldi.
Ne haber?
Geri al.
Özledin mi beni? Hatırlıyor musun sen benden tek yemiştin? Ulan bu küçükken bize ne kadar çok yapılıyordu ya. Hatırlıyor musun ulan ben senin kafana bilmem ne yapıyordum. Hatırlıyor musun ben sana ne yapıyordum? Hatırlamıyorum kardeşim. Bana yaptığınız o pis iğrenç şeyleri hatırlamıyorum. Çok fazla can iptal edememişiz gibi. Şurada bir yerde şu...
Böyle şeylere neden kafa yoralım ki?
Tamam. G G V P.